Abdülaziz Bey bir şey söylüyor musunuz?
Abdülaziz Bey'e söyleyeceğim şu ki, Darwinizmle dini uzlaştırmaya çalışmak çok tehlikeli bir şeydir. Bir defa ateizmin kaynağıdır Darwinizm.
Ya böyle bir olay, bunu nereden çıkarıyorsunuz ya?
Bakın. Evet, siz dolaylı olarak ateizme destek sağlamış oluyorsunuz.
<laughs> Allah Allah. Ya böyle böyle saçmalık olur mu?
Eğer Allah evrimle yaratmış olsaydı, bakın Allah melekleri neyle yarattı?
Ne demek Darwinizmle din din? Bir kere Darwinizm bir ilim değildir bir kere.
Ol demesiyle yarattı. Cibril Aleyhisselam neyle yarattı?
Hiç kusura bakmayın.
Ol demesiyle bir anda ufukta belirtmiş oluyor Allah.
Yani olayı saptırmanızın bir anlamı yok lütfen.
Evet, siz bunları bir daha gözden geçirin fikirlerinizi. Kur'an'a uygun olmadığını bileceksiniz, göreceksiniz. Bilginizi biraz daha geliştirin evrim konusunda. Kur'an'da evrim olmadığı açık net. Allah ol demesiyle yarattığını her yerde söylüyor.
Kardeşim Dar, Dar, Darwinizm meselesi Darwin'in kendine göre koyduğu bir kuram vardır.
Melekleri, cinleri, cini, cini ateşten yarattığını,
Onu be, inanmak zorunda değilsin.
Ama anlaşılmıyor.
dumansız ateşten yarattığını söylüyor.
Buyurun.
Evrimle yaratmadığını söylüyor. Melekleri yine aynı şekilde ol demesiyle yarattığını söylüyor ve Hazreti Adem'i de balçıktan şekillendirip ona sonra ruh üflediğini söylüyor. Ondan sonra gelen nesilleri ise Ademoğulları diye nitelendiriliyor.
Peki o ruh Tanrı Ya o kadar şey
Onları da yine anne karnındaki, rahimdeki aşamalarla
Peki.
sembolik işler ki özür dilerim de
yarattığını, gelişim safhalarıyla yarattığını açık net bir şekilde ifade etmiş oluyor Kur'an-ı Kerim.
Bu konuda dersinize hiç iyi çalışmamışsınız.
özür dilerim de.
Bunları bir daha gözden geçirin.
Peki Abdülaziz Bey son zaman.
Ateizme destek sağlamayın. Çok tehlikeli.